Allah ve onun adına konuşan Peygamberi Muhammed Aleyhisselam bir söz verdiklerinde o sözdür. Yüzde yüzdür. Eğer o söz doğruysa tabi. Sizin köyde bir hacı nene hikaye olarak anlattıysa bunu git hacı neneden al alacağını. Bu hadis ise sabit ise Allah'ın böyle dediğine iman etmemizi sağlayacak kadar belge varsa ortada bunlar o sözler için geçerli yoksa öyle büyükler demişti bize işte bizim köyde bir yaşlı vardı sakalı da beyazdı üstelik o anlatmıştı bize şeklinde din olmaz din ya Allah'ın kitabı Kur'an'dan alınacak ya da Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini anlatan Bukhari'den, Müslim'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den, Nesai'den, İbn Mace'den, Ahmed bin Hanbel'den ve benzeri ne oldu? Kime ait olduğu, kim tarafından kaleme alındığı bilinen bir kaynaktan ve o kaynağın da durulanmış yerinden alınmış olacak ki Allah dedi Allah'ın adına peygamberi dedi diye iman etmiş olalım. Hoca dedi diye Allah demiş olmaz. Veya takvim yaprağında yazdı diye <laughs> Ramazan sayfasında yazdı diye bu Allah'a ait bir söz olmaz. Bu bir kanundur